Sevgili öğrenciler, bir diğer dersimizden merhabalar. Şimdiki dersimiz ise Türkçe. Kaynak kitaplarınızdan sayfa doksan üçü açmanızı istiyorum. Yeni konumuza geçiyoruz. Yeni konumuz ad yani isim bilgisi. Evet çocuklar, ad neye denir? Yani isim neye denir? Hemen bununla birlikte, bunu öğrenmekle birlikte başlayalım çocuklar. Canlı ve cansız varlıkları ifade etmeye, yani tanımlamaya, göstermeye yarayan sözcüklere ad yani isim denir. Devam edelim. Çevremizde binlerce varlık vardır. Varlık deyince aklınıza çocuklar ne geliyor? Çevrende yer kaplayan, belli bir alanı kaplayan her nesneye biz varlık diyoruz. Varlık vardır. Bu varlıkların her birinin bir ismi vardır. Onları belirtmek için, ifade etmek için bunlara isim konulmuştur değil mi? İsimler belirlenmiştir. İsimler varlıkları birbirinden ayırmamızı sağlar. Söylenilen varlığın ismi, ismi söylenilen varlığın ne olduğunu anlarız değil mi? Ee, bunu hayatımız boyunca edinir ve o varlığın ne olduğunu anlarız ismi söylendiği zaman. Adlar özel ad ve tür adı olarak ikiye ayrılır. Çocuklar, özel ad deyince aklınıza ne geliyor? Bundan öncesinden de bahsetmiştik. Özel ad deyince çocuklar bir tek olan, benzeri, birebir benzeri bulunmayan varlıklara verilen isimlere biz özel ad diyoruz. Bir diğer ad ismi de tür adıdır. Tür adı da e, kendinden birçok olan, fazlaca olan e, ve o türdeki varlıkların hepsini ifade etmeye yönelik verdiğimiz isimlere de tür adı diyoruz. Mesela özel ad olarak aklınıza insan isimleri, hayvanlara verilmiş isimler, şehirlere verilmiş isimler, ülkelere verilmiş isimler, dağlara, ovalara verilmiş isimler, gök cisimlerine verilmiş isimler özel adlara örnektir. Bir eşleri, bir benzerleri, benzer derken birebir aynısı, aynı türden oluşmuş varlıklar olmayan varlıklara verilen isimlere biz özel ad diyorduk. Bunlar e, mesela e, ne diyelim? İnsan ismi olarak Ali, Ayşe, Fatma. Öğretmenim Ali, Ayşe, Fatma çok diyebilirsiniz. Evet, çok bu ismi kullanan çok insan var ama o insanın yapısında aynı, birebir, e, bir eşi bir benzeri, birebir bir eşi bir benzeri var mı? Yok. O zaman bunlara verdiğimiz, bu kişilere verdiğimiz isimler özel isimlerdir çocuklar. Tür adlarını örnek verecek olursak çoğunluğu, topluluğu, bir türü belirten isimlere örnekler ise mesela ağaç.
Çevrenize baktığınızda bir sürü birçok ağaç görürsünüz değil mi? Ya da evler, binalar, okul dediğin zaman, sadece okul dediğin zaman, okulun ismini vermediğin zaman yine tür adına girer. Aynı zamanda evde kullandığın araç gereçler, eşyalar, sandalye, masa, dolap, bunlar da tür adlarına örnektir çocuklar. Özel adlar yazınsal olarak kullanıldığı zaman, herhangi bir yazı metninde, yazı içeriğinde kullanıldığı zaman isterse cümlenin başında, ister ortasında, ister sonunda, neresinde yazılırsa yazılsın hep büyük harfle ilk harfleri başlar. Tür adlarında böyle bir şey yoktur. Eğer cümle başıysa büyük harfle başlarız. Çünkü cümlenin kuralı neydi? Büyük harfle başlamaktı. Ama cümle içerisinde herhangi bir yerinde yazıldığı zaman tür adlarını büyük harfle başlayıp yazmayız çocuklar. Evet, devam edelim. Örneğin elma, armut, kiraz meyve adıdır. Ankara, İstanbul, Samsun şehir adlarıdır. Şehrin bir diğer ismi neydi çocuklar? Eş anlamlısı neydi? İl ya da kentti. Evet. Kalem, silgi, çanta, okul eşyalarına verilen isimlerdir. Bunlar da yine tür adlarıdır değil mi çocuklar? Bir sürü kalem var, birbirinin aynısı. Bir sürü silgi var, birbirinin aynısı. Çanta, okul, okul dediğin okul eşyaları da birbirlerine çok benzerler. Hatta yapıldıkları, üretildikleri zaman birebir aynısından birkaç tane, hatta milyonlarca da yapılabilir değil mi çocuklar? Tür adları küçük harflerle başlar demiş. Biz de bunu söylemiştik. Şimdi çocuklar görsellerimizden hareket ederek görsellerin adlarını yazalım diyor. Burayı hızlı hızlı yaparız değil mi çocuklar? Hızlı hızlı geçelim. Evet. Güneş. Çocuklar coğrafi terim olarak kullandığımız zaman güneşin G harfini büyük yazarız. Ama güneşten dediğimiz zaman güneşin ışığından bahsediyorsak o zaman güneşin ilk harfi küçük yazılır. Aynı şekilde ay için de geçerli. Eğer bir coğrafi terim olarak, yani mesela şöyle coğrafi terim derken ne demek istiyorsunuz öğretmenim? Ay bugün çok parlıyordu dediğim zaman coğrafi olarak kullanmış oluyorum. Ne demek istiyorum? Gökyüzündeki gök cismi olan aydan bahsediyorum ve ay bir tane değil mi? O zaman ayın A harfini büyük yazarım. Ama e, coğrafi terim olarak kullanmadığım zaman ayın A harfini küçük yazarım. Yine karpuz, meyve isimleri, kayısı, otobüs, bulut. Çocuklar bulut bir özel isim değildir. Sakın bunu unutmayın. Okul, peynir, yumurta, karınca hayvana verilmiş bir isim. Yine hayvana verilmiş bir isim. Bir gıdaya verilmiş isim ekmek.
Araba, çanta, koltuk, balon. Bunlar çocuklar tür isimleridir ve özel isim olmadıkları için küçük harfle yazılmıştır çocuklar. Evet, şimdi sayfamızı geçelim. Bakalım hemen. Evet, aşağıda verilen meyve görsellerinin adlarını altlarına yazalım. Hemen yazalım çocuklar. Nedir? Kavun, şeftali, üzüm, muz, çilek. Evet, bir diğer sorumuza geçtik. Ne görüyorsunuz? Renkler değil mi? Hemen renklerin de bir ismi var değil mi? Mesela resim dersinizde öğretmeniniz şu kaleminizi çıkartın dediği zaman ne yapıyorsunuz? Fark ediyorsunuz. Ne demek istediğini anlıyorsunuz ve o renk kalemi çıkarıyorsunuz. Evet, kırmızı, mavi, yeşil, pembe, turuncu. Devam edelim. Aşağıda verilen hayvan görsellerinin adlarını altlarına yazalım. Evet, hayvan isimleri de. Sen eğer o hayvanı sahiplenmemişsen, onu diğer hayvanlardan ayıracak bir isim koymamışsan genel olarak tür adı olarak kullanırsın değil mi? Evet, hemen bakıyorsun. İnek, tavuk, hindi, fil, karınca. Diğer örneği aşağıda verilen eşya görsellerinin adlarını altlarına yazın. Adlarını altlarına yazın. Evet. Bisiklet, kalem, para, ayakkabı, top. Evet. Bu sayfayı da tamamladık çocuklar. Kolaydı. Ve bir diğer sayfamıza geçiyoruz. Sakın kitaplarınızda eksik bırakmayın. Benimle birlikte yapmaya çalışın. Eğer yetiştiremezseniz çocuklar videoyu durdurarak tamamlayabilirsiniz. Bir diğer sayfamıza geçtik. Ne diyor bize? Ne diyor? Aşağıda verilen harflerle başlayan adlar yazalım diyor değil mi? Hemen bakıyoruz harfimize. R ile başlayan bir ad yazalım. Herhangi bir varlığa verilmiş isim yazmanızı istiyor. Ne demiş? Radyo demiş çocuklar. M harfiyle başlayan bir ad, makas. Y harfiyle başlayan bir ad, yüzük. F harfiyle başlayan bir ad, fare, bir hayvana verilmiş isim değil mi? A harfiyle başlayan bir ad, atkı, kullandığın, kışın kullandığın bir eşyaya verilmiş isim. Bir kıyafete, kıyafet diyemeyiz de kullandığımız bir eşyanın, aracın ismi diyelim. N harfiyle başlayan bir isim, nane, bir bitkiye verilmiş isim.
U, un yazmış. Kullandığım bir besin kaynağı. E, bir meyvenin adı elma. V harfiyle başlayan valiz, kullandığım bir aracın adı valiz. T harfiyle başlayan bir hayvana verilmiş isim tavuk. Ü harfiyle başlayan bir isim at. Nedir? Üzüm, yediğim bir meyveye verilmiş isim. Z harfiyle başlayan bir ad zeytin. B harfiyle başlayan bir ad hemen baba diye yazmış. C harfiyle ceviz ve İ harfiyle iğne. Kullandığım bir araca verilen isim yine. Evet. Aşağıdaki görsellerimize geçelim çocuklar. Devam ediyoruz. Ç harfiyle çilek bir meyveye verilmiş isim. D harfiyle davul bir eşyaya, araca verilmiş isim, bir müzik aletine verilmiş isim. H harfiyle halı, J harfiyle jilet, G harfiyle gül, K harfi kuzu, O harfiyle verilmiş bir isim odun, P harfiyle verilmiş bir isim, bir hayvana verilmiş isim olan pelikan, Ö harfiyle verilmiş bir isim ördek, yine bir hayvana verilmiş isim, Y harfiyle yoğurt, yine bir besin kaynağına verilmiş isim, Ş harfiyle kullandığım bir araç şemsiye, K harfiyle de bir hayvana verilmiş isim kedi. Tür adları değil mi çocuklar? Yazdığımız görselde görünen isimler genelde tür adlarına örnekler çocuklar. Bir diğer sayfamıza geçtik. Hemen büyüttük. Evet, devam edelim. Aşağıdaki adların son harfiyle başlayan adlar yazarak isim treni oyununu oynayalım diyor. Evet. Çocuklar, son harfi birinci e, varlığa verilmiş adın son harfiyle yeni bir ad bulacağız. Evet, güneş son harfi nedir? Ş. Ş ile başlayan yeni bir ad şemsiye. E ile başlayan yeni bir ad etek. K ile başlayan yeni bir ad kale. E ile başlayan yeni bir ad elma. Evet, L ile başlayan bir varlık adı yazalım. Lale, bir çiçeğe verilen isim. E ile başlayan elma, çünkü son harfi E, elma. A harfiyle başlayan ayna. Yine aynı şekilde A harfiyle bittiği için biz A ile devam ediyoruz. Ay. Y ile başlayan yeni bir ad, yorgan. Evde kullandığım bir araç. M harfiyle başlayan mendil. L harfiyle başlayan lamba. A harfiyle yemek. K ile başlayan kedi, hayvana verilmiş isim. İ ile başlayan inek. K ile başlayan koyun.
V ile başlayanlar bir meyvenin adı. R ile başlayan resim. M ile başlayan minder, bir aracın adı, evde kullandığım bir eşyanın adı. R ile başlayan radyo. Evet çocuklar, burayı da ne yaptık? Tamamladık öğretmenim. Evet. Devam edelim. Evet. Aşağıdaki harflerle istenilen adları yazalım diyor. Evet, D harfiyle şehir ismi. Denizli. D harfiyle meyve ismi. Dut. D harfiyle isim. Damla. D harfiyle eşya. Düdük. Evet, devam edelim. Bu oyunu biliyorsunuz değil mi? İsim şehir oyunu diyoruz biz buna. A harfiyle başlayan şehir. Ankara. A harfiyle başlayan meyve. Meyveye verilen ad. Ayna. A harfiyle başlayan bir insan ismi. Ali. A harfiyle başlayan bir eşya ismi. Ayna. Evet. H harfiyle devam edelim çocuklar. Evet. H harfiyle başlayan bir şehir adı. Hatay. H harfiyle başlayan bir meyve adı. Hurma. H harfiyle başlayan bir isim adı. Hülya. H harfiyle başlayan bir eşya adı. Halı. Burayı da yaptık. Geçtik M'ye çocuklar. M harfiyle başlayan bir şehir adı. Muğla. M harfiyle başlayan bir meyve adı. Mandalina. M harfiyle başlayan bir isim adı. Pardon, isim. Metin. M harfiyle başlayan bir eşya adı mendil. K harfiyle devam edelim çocuklar. K harfiyle başlayan bir şehir ismi. Konya. K harfiyle başlayan bir meyve adı. Karpuz. K harfiyle başlayan bir isim. Kaya. K harfiyle başlayan bir eşya adı. Kalem. Evet çocuklar, burayı da tamamlamış olduk. Şimdi çocuklar sayfa doksan yediyi sizlere bırakıyorum. Ee, bir okuma anlama metnimiz var ve arkasında da soruları var. Bunlara düzgün, kurallı, anlamlı cümleler kurarak e, yapmanızı istiyorum çocuklar. Şimdi sayfamızı çevirelim. Evet, okuma anlama metnimiz bu. Ve arkasındaki etkinliği sizlere bıraktım. Burayı tamamlamanızı istiyorum.
Ve bir diğer konumuz, konu ana başlığımızın altında bir diğer başlığımız özel adlar. Özel adlardan bahsetmiştik adlar konusuna giriş yaparken. Şimdi başlayalım. Özel adlar. Bazı varlıklar sadece bir tanedir. Dünyada ve uzayda onlardan sadece bir tane vardır. Bir tane vardır. Bu adlar özel ad olarak isimlendirilir. Evet. Özel adların ilk harfleri büyük yazılır. Evet, ne demiştik? Yazı yazarken ister cümlenin başında olsun, ister ortasında olsun, ister sonunda olsun. Nerede yazarsak yazalım, özel adların ilk harfini büyük yazarız dedik çocuklar. Evet, devam ediyoruz. Ülke adları. Hangi ülkeler aklınıza geliyor? Başta Türkiye. Peşine Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, Almanya, Fransa. Bunlar ülke adlarıdır çocuklar. Ülke adları, insan adları. Hemen örnek veriyoruz. Kendi isminizden başlayarak Elif, Ayşe, Ahmet, e, Mehmet. Aklınıza gelen bütün insan isimleri. Kent adları. Kent adları dediğiniz zaman aklımıza ne geliyor çocuklar? Kent demek şehir, yani il demekti değil mi? Evet, kent adları dediğildiği zaman ilk bizim yaşadığımız şehir olan mesela Erzurum, Ankara, İstanbul, Manisa, İzmir, bunlar şehir kent adları. Dergi, gazete adları. Dergilere verilmiş isimler. Bilim Çocuk Dergisi. Bir sürü dergi var değil mi? Ama Bilim Çocuk Dergisi dediğin zaman onu ayırıyorsun. Öğretmenim birbirlerine benziyorlar. Evet, birbirlerine dergiler benzeyebilirler ama içerikleri, yapıları, e, içerisindeki yazılar birebir aynısından yok. Onu biz ne diyoruz? Özel ad diyoruz. Dergi adları, gazete adları özel adlardır çocuklar. Evet, burada bir Türkiye haritası ne yapıyoruz? Görüyoruz ve şehirleri sınırlarını çizerek göstermiş. Türkiye'nin kaç tane şehri vardı? Kaç taneydi? Söylemiştik. seksen bir tane ilimiz vardı değil mi çocuklar? Evet, şimdi aşağıya inelim. Haritaya bakarak aşağıya seçtiğiniz yirmi dört şehrimizin adını yazalım. Çocuklar, bu soruda bir şey daha dikkat etmenizi istiyorum. Sayıları yazarken ne yapıyorduk? Bir basamaklı sayılardan sonra iki, üç, dört kaç basamaklı olursa olsun sayıları yazıyla yazarken her birini ayrı yazıyorduk. Sakın bitişik yazmayın. yirmi dört ayrı yazılmış değil mi? Evet, hemen bakalım ne yazmış. Ankara başkentimiz. Konya, İç Anadolu'da olan bir şehrimiz. Trabzon, Karadeniz'deki bir şehrimiz. Niğde, Bursa, Eskişehir, Ordu, Mersin. Belki hepsinin ismini duymamış olabilirsiniz. Türkiye haritasını açıp incelediğiniz zaman şehir isimlerini de göreceksiniz çocuklar. Edirne. Dün ne demiştik? Edirne'de ne yetişiyordu en çok? Ay çekirdeği değil mi? Ee, Sivas, Rize, çayı meşhurdu değil mi? Antalya, yine dün anlatırken hatır, e, dün ya da bir gün öncesinde meyveleri eşleştirirken matematik dersinde ne demiştik? Daha çok e, narenciye yani portakal, mandalina, limon gibi meyvelerin yetiştiği şehirdir Antalya şehrimizde. Tekirdağ, Erzurum geldi bizim şehrimiz. Erzincan, İzmir, Kırklareli, Siirt, Mardin, Zonguldak, Muğla, Kayseri, Adana ve Tokat şehirlerinin adlarını, isimlerini yazmış çocuklar. Evet, Türkiye haritası sizin için önemli. İncelemenizi istiyorum. Evet, çevirdik. Bir sonraki sayfamız. Evet. Aşağıdaki cümlelerde geçen özel adların altını çizelim diyor çocuklar. Özel adlar neydi? Bir tane olan, eşi benzeri olmayan varlıklara verilen isimlere biz özel adlar diyorduk. Hemen bakalım. Merve ile Mine sinemaya gittiler. Bakalım. Özel adları bulduk. Merve bir insan adı, insan ismi. Mine de aynı şekilde İnsan ismi çocuklar, özel isim. Ne yapmış bakın cümlenin ortasında ama ilk harfi büyük. Dayım Kayseri'den geldi. Hemen bakıyorsunuz bir şehre verilmiş ad, özel ad. Kayseri. Çocuklar özel adlara gelen diğer sesler, ekler yukarıdan kesme işaretiyle ayrılır demiştik. Dayım Kayseri'den geldi. Diğeri annemin adı Nermin'dir. Yine bir insana verilmiş ad, özel ad, kesme işaretini kullanmış. Ankara ülkemizin başkentidir. Bir şehir ismi değil mi? Ve büyük harfle başlayıp yazılmış.
Ülkemizin en yüksek dağı Ağrı Dağı'dır. Evet çocuklar, ne dedik? Coğrafi olarak kullanılan, coğrafi olarak kullanılan göller, denizler, akarsular, dağlar, ovalar, bunlar da özel adlardır demiştik. Ağrı Dağı, A harfi büyük, D harfi büyük, gelen eki kesme işaretiyle ayırdık. Üçüncü sorumuz, aşağıda verilen özel isimleri özelliklerine göre ayır, ayıralım. Bu isimleri panolardaki yerlerine yazalım diyor çocuklar. Hemen bakalım. İsim, şehir, ülke oyunu gibi değil mi? Evet, insan isimleri. Hemen üstteki yazıya bir bakalım. Konya, Ebru, Van, İtalya, Yeşim, Yeşim, Edirne, Betül, Azerbaycan, Gökhan, Muğla, Fransa, Özkan, Almanya, Samsun, Kanada. Evet, şimdi bunları sınıflandıralım, ayıralım. Evet, insan ismi. Hemen bir tane bastık. Ebru bir özel addır. Şehir ismi Konya, bir şehre verilmiş isim. Ülke ismi Kanada, bir ülkeye verilmiş özel isim. Diğeri insan ismi özel ad Betül, yine bir özel ad şehir ismi Edirne, yine bir özel ad ülke ismi Fransa. Devam edelim. İnsan isimleri. Evet, bir diğer isim insan ismi Özkan, şehir ismi Samsun, ülke ismi İtalya. Ayırıyoruz, devam ediyoruz. İnsan ismi Gökhan, şehir ismi Muğla, ülke ismi Almanya, İnsan ismi Yeşim, şehir isimlerinden hemen bakalım. Van ve bir diğer ülke ismi, çocuklar hemen bakıyoruz. Azerbaycan bir ülkenin ismi. Özel adlar neydi çocuklar? Bir tane olan, tek olan, dünyada ve uzayda eşi benzeri olmayan varlıklara verdiğimiz isimlere özel ad diyorduk. Yazı yazarken ister cümlenin başında, ortasında, sonunda, nerede olursa olsun büyük harf kullanıyorduk. Özel adlara gelen sesler, ekler kesme işaretiyle ayrılır dedik. Ve e, büyük harf kullanmayı unutmuyoruz çocuklar. Tür isimleri ise, e, tür isimleri ise birden çok olan varlığı genel olarak ifade eden isimlere de tür ismi diyorduk. Cümle başında değilse cümlenin neresinde olursa olsun ilk harfini küçük harfle yazıyorduk. Çocuklar, bugünkü dersimiz bu kadardı. Kaynak kitabınızdan size verdiğim sayfadaki ödevi yapmanızı istiyorum. Sizleri seviyorum. Kolay